Öncelikle herkese selamünaleyküm, hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. İnşallah bugün ne yapacağız? Bugün oğlum İstanbul'da Darüşşafaka Okulu'nda okuduğu için bir hafta izin tatile gelmişti. Ve bugün son günü, bugün cumartesi günlerden, yarın gidecek inşallah. Kendisi de hakim olmak istiyor. İnşallah olacak. Evet oğlum, sen ne düşünüyorsun bu kuşlar hakkında, kuş beslememiz hakkında?
Ben mutluyum ve bununla övünüyorum. Çünkü en azından kötü insanlardan ve kötü alışkanlıklardan uzak duruyorsunuz.
Tabii. Evet, oğlumuzun da görüşünü aldık. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Sarımsaklı zeytinyağını görüyorsunuz.
Bunu yaparken çok dikkatli olun. Elim yanmıştı benim.
Eli nasıl yandı eşimin öyle açıklayayım ben size. Ha, bunu rendelerken rendeye çok bastırmış eşim.
Evet, hep.
Bu sebeplerden dolayı görüyorsunuz. Orijinal zeytinyağı, orijinal sarımsak. Biraz kattık. Yeterli diye düşünüyorum. Fazlası zarar zaten.
Yeter yeter. Yetiyor zaten.
Kuşlarımıza neden karışık yem veriyoruz? Biz zaten çiftli besliyoruz şu an bildiğiniz gibi arkadaşlar. Çiftli kuşlara ve kanatları geldiği için kuşlarımızın, bazı kuşlarımızın da yavruları var. Yavruları da yeni çıkan yavrularımız da var. Bu sebeplerden dolayı karışık yemi biraz arttırmak zorunda kaldık. Kanatları düzgün çıksın, yavruları daha iyi bakabilsinler diye. Ha, bu da daha sağlıklı, karışık yem kadar değil ama. Evet arkadaşlar, şimdi kuşlarımızın sarımsaklı yemini hazırladım. Ve salmonellalı tarzı su da veriyorum kuşlarıma ki yavrularımız var içlerinde. Kolay kolay hasta olmasınlar diye. Şimdi kuşlarımızın afiyetle yemelerini bekleyelim. Ve burada da şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bakın burada kim var? Kara yılan. Bu da şu da kardeşi. Burada büyük kasalar vardı biliyorsunuz. Kasaların üzerindeydi bu ikisi. Baktım ikisi de aşağıya atlamış. Yeme düşmüş. Yani yeme düşmeye yakınlar. O yüzden ben de kasalarını söktüm. Komple aldım. Bunları da yem yemeye çalışıyorlar. Hadi çıkın bakın. Çıkın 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 çıkın. Nasıl yem yeniliyor bir görün, öğrenin. Hadi bakayım. Hadi.
Evet oğlum Musa. Burada hangisini çok seviyorsun? Ya anlat bakalım bize.
Şimdi
Hayvanlardan en çok hangisini seviyorsun? Öyle sorayım.
bence buradaki tüm kuşlar güzel ama içlerinden en sevdiğim kırmızı mülemaz. Çünkü hem görünüşü güzel hem de bayrağımızın renklerini taşıyor. Bundan dolayı bu kuşu seviyorum.
Renk tonajları da çok güzel, mükemmel maşallah. Ve içlerinde en kasalı kuşlarımızdan birisi de o yani. Evet eşim, canım, ciğerim. Senin burada en çok sevdiğin kuşlardan hangisi var? Hangi ırk?
Hepsi, hepsi ama şimdi ben bunu da seviyorum. Ay söyleyemedim şimdi. Dur bakalım. Ben ispiri çok seviyorum. En çok da ispiri seviyorum.
Neden ispir?
Bak yavrusu orada ve yavrusunu da tam istediğim gibi vermiş. Gri rengini seviyorum. Evet. Açık gri renkleri çok seviyorum.
Babası da yumurtada yatıyor.
Evet.
Kendisi de yem yemeye başlamış.
Büyüdü ya maşallah. İnşallah o da gri verir. Aynı kendisi gibi babası gibi olur.
Tüyden sonra değişebilir tabii ki.
Siyah falan sevmiyorum ya. Ben griyi daha çok seviyorum. Yoksa hepsi çok değerli benim için. Ama ispir farklı.
Ya şimdi
Şinasi farklı mesela. Benim için hele rakkas ayrı bir farkı var.
evet.
Kıvırcığı görmedim ama hepsini gördüm de kıvırcığı.
Sarımsaklı zeytinyağı biraz koktuğu için yememek istemiyorlar. Ama yiyecekler. Çok yarayışlı onlar için. Zararlı bir şey olsa vermem zaten kesinlikle. Ha bu kasalarımızı da arkadaşlar buralardan alacağım. Şimdilik bu şekilde koydum. Kanatları yeni geliyor kuşlarımızın. Kanatları kısa olduğu için yukarı çıkmakta biraz zorlanabiliyorlar. Kanatlarını çarpmamaları adına bunları bu şekilde bıraktım.
8 kasamız var zaten. Bu 8 kasayı da kırıp yakacağız inşallah. Kümesimiz de bu şekilde çok güzel oldu. Tertemiz oldu. 4 kasamız var içerisinde. Kırmızı gümüş, şinasi, kırmızı şinasi, karapal ve çakmaklı postamız. Külüspirimiz var bir takımda. Çok şükür. Ama fakat benim burada uçurma gibi bir lüksüm yok artık. Maalesef yok. Uçurduğum zaman şimdi düşünebiliyor musunuz? Ben bir yavrunun yani yetişmesini beklemem yani 2 ay, 3 ayı buluyor. Düşünür müsünüz? Şu örnek veriyorum. 3 ay bir kuşa hizmet ediyoruz. Şu teli bir açtığımızı düşünün. Atmaca gelip aldığı zaman emeklerimizin hepsi boşa gidiyor. Ya düşünebiliyor musunuz? Emek boşa gittiği zaman insan hayattan soğuyor gerçekten. Telle kapatmamın sebeplerinden de en önemlisinin birisi buydu yani. Bu nedenlerden dolayı da kapattık. Kafamız rahat. Kusura bakmayın, uçum videosu yapamıyoruz. Uçum videosu çekemiyoruz ama beni de anlamanızı önemli rica ediyorum. Lütfen. Bakın kanatsız postamız var bir tane yeşil markalı. Yukarıya bile çıkabilmiş. Neden? Kasalardan dolayı. Anne baba bir
Baba bir de okuldayken gökyüzünde bir tane kuş görsem aklıma ilk önce siz geliyorsunuz.
Evet, anlatsana. Poşet uçmuştu.
<laughs> Geçen geldiğimde babamla çatıya çıkmıştık. Ben uçururken kuşları poşet sallıyorum. Baktım ucunda poşet yok. Ben de sallamaya devam ediyorum. Sonra babam bunu fark etti ve bana söyledi. O zaman gülmekten ölmüştük.
Çok gülmüştük. Çok gülmüştük o zaman.
Evet.
Güzel anılarımız, güzel hikayelerimiz oluyor tabii ki. Ama balkonda, çatılı evde ne kadar olabiliyorsa sınırları zorlamaya çalışıyoruz. Ama ne yaparsanız yapın, aşkla, sevgiyle yapılınca durum çok farklı oluyor, öyle söyleyeyim. Sosyal medya üzerinde adamlar ekmek verdiğini gördüm, ekmek verenleri. Adamlar balık unu, mısır unu, çiğ köfte yemek veriyor adamlar ya. Bildiğin adam kuru fasulye yapmış, örnek veriyorum. Artmış, kuşların önüne dökmüş. Olacak gibi değil ya, ne bileyim.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup beğenip bir de yorum yaparsanız seviniriz. Birlikten kuvvet doğar demiş atalarımız. Biz de hep birlikte, yani birlik olalım ve güçlü olalım. Şimdi kuş beslemek kötü insanlara bakmaktan daha iyidir. Hem de kötü huylarınız varsa kuş besleyebilirsiniz. Çünkü vakit ayırdığınız zaman bakıyorsunuz ki vakit hemen geçmiş ve kötü alışkanlıklarınızı unutuveriyorsunuz. Arkadaşlar bence kuşlara, yani hayvanlara bakarak, hayvanlarla konuşarak, derdinizi anlatarak daha iyi olabilir. Çünkü dinliyorlar ve kimseye söylemiyorlar. Şimdi diyebilirsiniz belki diyenler olur, konuşamıyorlar zaten nasıl desinler diye. Belki konuşacaklardı ama en azından kendileri saklayacaklardı.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Oğlum Mülamans'ı çok sevdiğini söyledi ve beğendiğini söyledi, renklerini, tonajlarını. Ve şimdi dokunmasını ve sevmesini istedik şu an. Güzel değil mi?
Evet.
Oğlum çok seviyor hayvanları gerçekten. Yani hayvanlara olan ilgisi çok hoşuma gidiyor. Beni de mutlu ediyor. Yani geliyor bunlara kitap okuyor. Geliyor bunlara kitap okuyor. Bunları seviyor. İşte bunlarla konuşuyor. Bazen bakıyorum bunlara yem atıyor. Oğlum diyorum fazla yem atma. Ziyan olmasın da işte ama yesinler diyor yani. Bu gibi şeyler yaşıyoruz. Uçurmak istiyor ama atmacılardan dolayı uçuramıyoruz maalesef. Yani yerimiz müsait değil. Balkonda beslediğimiz için. Yani bu videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Sizlere hitap edebildiysek ne mutlu bize. Yani kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok seviniriz. Ve çevrenizdekilere de ricada bulunursanız kanalımıza abone olarak destek olurlarsa çok seviniriz. Abone olmak ücretsiz arkadaşlar ve yani bir abonelikle bir şey olmaz.
Ömrüme bedel, gamzende uyut beni. Saçlarında nehirler akar, arındır hüzünlerimi. Yaktım geçmişimi senle, yine savurdum küllerimi. Bir tanem ellerde, yüreğine götürelim. Bir gülüşün bir ömre bedel, gamzende uyut beni. Saçlarında nehirler akar, arındır hüzünlerimi. Yaktım geçmişimi senle, yine savurdum küllerimi.
Bir çareyim ellerde, yüreğine götür ellerini. Bir gülüşün bir ömre bedel, gam sende uyut beni. Saçlarında nehirler akar, arındır hüzünlerimi. Yaktım geçmişimi senle, yine savurdum küllerini. Bir çareyim ellerde, yüreğine götür ellerini. Bir gülüşün bir ömre bedel, gam sende uyut beni. Saçlarında nehirler akar, arındır hüzünlerimi. Yaktım geçmişimi senle, yine savurdum küllerini. Bir çareyim ellerde, yüreğine götür ellerini. Bir gülüşün bir ömre bedel, gam sende uyut beni. Saçlarında nehirler akar, arındır hüzünlerimi. Yaktım geçmişimi senle, yine savurdum küllerini. Bir çareyim ellerde, yüreğine götür ellerini. Bir gülüşün bir ömre.